Nilüfer Muhtarlar Derneği. Nilüfer Belediyespor. Tüm Belsen Bursa Şubesi. Belediye İş Sendikası Bursa Şubesi. Törenimizin bundan sonraki kısmı selamlama şeklinde ilerleyecektir. NOSAB Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi. Balkan Türksiyat. Görsiyat. Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Mimarlar Odası Bursa Şubesi.
Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Elektrik Mühendisleri Odası Bursa Şubesi. Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Makina Mühendisleri Odası Bursa Şubesi. Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şubesi. TOSAB Bursa Tekstil Boyahaneleri İhtisas O S B. Lions yüz on sekiz K. Disk Genel İş. Tema Bursa İl Temsilciliği. Bursa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası. Yatırım Profesyonelleri ve İşbirliği Derneği Yapıder. Bursa Kanserle Savaş Derneği. Löder.
Buikat. Mor Salkım Kadın Dayanışma Derneği. Balkan Türk Eğitim Vakfı. Anadolu Arama Kurtarma ve Araştırma Derneği Anasar. Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği. Mestanlı ve Yöresi Kültür ve Dayanışma Derneği. Bursa Nilüfer Kadın Korosu Derneği. İhsaniye Kadın Dayanışma Derneği. Ataevler Mahallesi Kadın Dayanışma Derneği. Barış Mahallesi Kadın Dayanışma Derneği. Bursa Lösemili Çocuklara Yardım Derneği.
Bursa Motosikletli Kuryeler Derneği. Fenerbahçeliler Derneği. Mina Otizm Derneği. Bursa Dostluk Geziği. Sertaç Şipkatev Bursa Şube Başkanı. Bursa Motosiklet Kulübü. Cumhuriyet Halk Partisi Özlüce Mahalle Temsilciliği. Yarına Şans Ver Yasav. Bursa Inner Wheel Kulüp. Selamlamalarımız tamamlanmıştır. Ve şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ve çok aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşunda bulunmaya ve bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Aziz ruhları şad, mekanları bir kez daha cennet olsun. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir'i kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, Osman Gazi Belediye Başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili Nilüferler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorum.
Bugün bizim için hem zafer hem de bir gurur günü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile bizim kaderimiz de belirlendi. Bu zaferle Kurtuluş Savaşı'ndan başarıya ulaştık. Ülke topraklarının geri alındığı günü temsil eden otuz Ağustos, Türk milletini sömürge durumuna düşmekten kurtaran ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlayan bir zaferdir. Mustafa Kemal'in kurduğu bir ülkede yaşamak bizim en büyük şansımız. Onun kurduğu cumhuriyette büyük emanetimizdir. Bugün Dumlupınar'da tarihin akışını değiştiren o cesaret ve inancın önünde bir kez daha saygıyla ve minnetle eğiliyorum. Ve Cumhuriyet'in kazanımlarına her zaman sahip çıkacağımıza da kararlılıkla ifade ediyorum. Büyük zaferimizin yüz ikinci yılında bir kez daha tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi şükranla, saygıyla anıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.
Nilüfer Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i kürsüye davet ediyoruz konuşmaları için.
Sevgili milletvekillerim, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, ilçe başkanımız ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve yöneticileri, akademik odaların değerli başkan ve yöneticileri, sevgili muhtarlarımız, sevgili Nilüferliler, sevgili Bursalılar. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepimizin bayramı olan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. yirmi altı Ağustos'ta başlayan dört gün gerçekten ülke, ülkedeki Fransızlar, İtalyanlar, yine Yunanlar olmak üzere parsellenmiş olan ülke topraklarını geriye kazanma uğruna mücadele eden o güzel insanlara, gerçekten o güzel insanları minnetle arıyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere. Hepsini minnetle anıyorum.
Kolay değil. Ülke toprakları yağmalanmış, top yok, karşıda kamyon var, bizde kanun var. Karşıda top var ama ona karşılık bizde onların birçoğu yok. Yokluklar içerisinde kazanılan bir zafer. Onun için hepimizin zaferi, hepimizin bayramı bu. Bunu böyle değerlendirmemiz lazım. Çocuklarımıza da geleceğimize de bu şekilde aktarmamız lazım. Aynı zamanda otuz Ağustos Zafer Bayramı Cumhuriyet'in kuruluşunun da kurulmasının da ilk işaretlerini veren bayramdır. Onun için anlamı çok büyüktür. Birileri her ne kadar daha önce başka şekilde değerlendirdiyse otuz Ağustos'u, ama otuz Ağustos'a sahip çıkmaya devam edeceğiz ve anlatmaya da devam edeceğiz. otuz Ağustos Zafer Bayramı olmasaydı, o zafer olmasaydı, otuz Ağustos yaşanmamış olsaydı, bugün her birimiz farklı yerlerde, hatta farklı kimlikler altında, hatta farklı boyunduruklar altında da olabilirdik. Onun için otuz Ağustos zaferinin önemi çok büyük. Onun için otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutlamak ve ona sahip çıkarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk veya silah arkadaşlarına sahip çıkarak, onların söylemlerine, söylevlerine sahip çıkarak, onların değerlerine sahip çıkarak bu ülkeyi geleceğe hazırlamak zorundayız. Bu hepimizin sorumluluğu. Ve buna göre değerlendirmemiz gerekiyor. Bu anlamda tekrar Zafer Bayramımızı kutluyorum. Akşamüstü sanıyorum altı on sekiz gibi Osman Gazi'de bir Atatürk heykeli açılışımız var. Sayın Başkanımızın nezdinde söylemek istiyorum. Oraya davet ediyoruz. Bütün sizleri de Bursalılar da aynı zamanda on dokuz otuz itibariyle de tarihi binanın, heykeldeki tarihi binanın orada toplanacağız. Bu Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutlamak üzere oradan meşalelerle stadyuma, Atatürk Stadyumuna, eski stadyuma ineceğiz, yürüyerek ineceğiz ve orada da stadyumda da orada biliyorsunuz orada kütüphanenin adını da değiştirdik. Onu da belirteyim.
Atatürk Stadyumu kütüphanesi oldu. Stadyumun hikayelerini asla unutmayacağız, unutturmayacağız da. Onun için bu akşamki coşku dolu program orada Atatürk Stadyumu'nda devam edecek. Nilüfer'le sizleri buluşturacağız. Ben sizleri ve Bursalıları hem yürüyüşe hem de programa katılmaya davet ediyorum. Tekrar hepimizin bayramı olan otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı ve katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz efendim.